Muhtarlarımızın, mahalle temsilcilerimizin ve belediye meclislerimizin eksiksiz olarak e, toplandığını görüyorum. Tabii seçimin üzerinden e, yaklaşık dokuz ay geçti. Şimdi hız kesmeden biz yolumuza ne yapacağız? Devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Bir dahaki seçime kadar. Bir dahaki seçimden sonraki seçime kadar da yine. Yani biz belediye olarak seçim endeksli çalışılmasını düşünen birisi değilim. Biz seçimden önce nasıl çalışıyorsak seçimden sonra da o hızla çalışmamız lazım. Hatta hızımızı artırmamız lazım. Yani seçim ekonomisi derler ya. Seçim ekonomisi, seçim yatırımı. Seçimden önce biz hiç düşünmedik, planlamadık. Bak iki bin on dört yılının içerisinde bir yerel bir de Cumhurbaşkanlığı seçimi olmak üzere iki adet seçim vardı. Buna rağmen biraz önceki e, bizim Mali İşler Müdürlüğü'nün toplantısında e, iki bin on üçe göre iki bin on dörtte altı trilyon daha az para harcamışız. Bak iki bin on üçte Niğde Belediyesi olarak iki bin on dörtten daha az para harcamışız. Demek ki e, şartlar öyle gelmiş, öyle harcama yapılmış. Demek ki şartlar e, fazla harcamamızı, ama buradaki görüntü ne? Bakın iki bin on dörtte çok altyapıyla ilgili çalışmadık. Ama iki bin on üçte, iki bin on ikide altyapıya çok çalıştık. Vatandaşın arasında gezerken diyor ki ya iki bin on dört yılıyla ilgili seçim varmış gibi çalışıyorsunuz diyorlar. Doğru, seçim varmış gibi çalışıyoruz. Ama parasal boyutuna baktığımız zaman iki bin on üçteki parayı harcayamamışız şeyde. iki bin on dörtte biraz önce Mali İşler Müdürlüğümüzün gelir giderle ilgili açıklamasından bunu söylüyorum. Ha, ama çok mu çalışıyoruz? Çok çalışıyoruz. Nereye çalışıyoruz? Artık yer altındaki ana arterdeki sıkıntılar büyük bölümünü açtık. Mutlaka sıkıntılı olan noktalarımız vardır. Biraz önce bunlar da yine gün yüzüne çıkacaktır mutlaka. Ama Niğde Belediyesi olarak Ekonomik açısından ciddi bir sıkıntımız yok. Elbette her belediyenin olduğu gibi bizim de borcumuz olur ama civar belediyelerde Aksaray Belediyesi'ni dışarı çıkarırsak kişi başı borç noktasında bölüm yaptığımız zaman en az borcu olan belediyelerden bir tanesiyiz. Hiç ne mahalleciliğimiz var ne bölgeciliğimiz var.
Tabii ki bu toplantı aslında Niğde'nin en büyük ihtiyaçlarından bir tanesiydi. Bundan dolayı da belediye başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, niye teşekkür ediyoruz? Çünkü bir yaklaşık iki ay olmadı yani konuştuk ve böyle bir şeye ihtiyaç olduğuna karar verildi ve başkanımız da zaman geçirmeden bunu icraata döktü. Ee, o yüzden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü Niğde'nin buna ihtiyacı var. İstişareye ihtiyacımız var. Ee, bu salondaki herkes Niğde'deki sorunlara en hakim olan kişiler bu salondalar zaten. Ee, toplumu ilgilendiren, çoğunluğu ilgilendiren sorunlara da sizler hakimsiniz. Yoksa Niğde'de yaşayan iki kişiyi ilgilendiren sorunlara da sizler hakimsiniz. Ee, bu yönden çok faydalı olacağını, bu toplantıların devamının da geleceğini zaten biliyoruz. Ama bu toplantıların da Niğde için çok faydalı olacağına e, yürekten inanıyorum. E, çok güzel bir başlangıç oldu. Tabii daha önce de yapılabilirdi ama nereden başlansa o kârdır diye düşünmek lazım. Sonuçta sorun var ve soruna hakim olan sizler buradasınız ve bu sorunu çözecek e, irade de burada. Başta belediyemiz olmak üzere siyasi olarak da bizlerin üstüne ne düşerse bu sorunların çözülmesi yönünde sizlere sonuçta biz burada elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiği kadar e, çözülmesi konusunda ne gerekiyorsa yapacağız diyorum. E, bu toplantı ayrıca şu da çok güzel, başkanım da ifade etti ama bir seçimden önce yapılan bir toplantıyla seçimden sonra yapılması da e, ayrıca bir güzellik katıyor. E, bu da şunu gösteriyor ki belediyemizin ve bizlerin e, bu konudaki e, nasıl diyeyim size iyi niyetimizin bir göstergesi.
Nar Mahallesi'nde yarım bir parkımız var. dokuz bin metre alan üzerine yapılan. Biraz önceki toplantıda orayı da değerlendik. Oraya parkı iki bin on beşin inşallah hemen bahar mevsimine başlayıp tamamlayacağız, bitireceğiz. Yine e, Aşağı Kayabaşı Mahallesi kendi rezidansın altına park yapmıştık. Oranın e, birkaç ada ilerisinden ikinci bir park daha orada yapacağız. Onu da biraz önceki toplantımızda değerlendirdik, dile getirdik, kayıt altına aldık. E, bunun dışında Selçuk Mahallesi'nde baharın asfaltlama çalışması yapacağız bozuk olan yollarımızla ilgili. Bunu arkadaşlarımla biraz önceki toplantıda değerlendirdik. Kızılelma'nın önünden, Kızılelma evlerinin önünden geçen yolun asfaltlamasını baharla birlikte gerçekleştireceğiz. Yine Niğde Belediyesi olarak kış hazırlıklarımızı büyük ölçüde tamamladık. Hem tuz stoklarımızı hem de solüsyon stoklarımızı e, Son haline getirmiş olduk. Her hazırlığımızı tamamladık. Yine bu sene solüsyonla ilgili kaldırım solüsyonlaması, yani buzlanmayla ilgili bir cihazla oranın da solüsyon kaldırımlarımızı da kışla ilgili mücadeleyle, buzlanmayla, karla ilgili mücadeleyle son hazırlıklarımızı onları da gerçekleştirdik, bitirdik. İnşallah önümüzdeki e, günlerde, yani arkadaşların biraz önceki toplantıdaki ifadesiyle bir e, Ocak'tan sonra da belediyenin önündeki otoparka araç park edilmesi haline dönüştürmüş olacağız. Araç sayar cihazın sanırım montajıyla, alımıyla ilgili bir süreç şu anda yaşanıyor. Onu da belirtmiş olalım. Ee, kısaca bunları e, söylememiz gerekiyordu. Kentsel dönüşümle ilgili e, bilebildiğim kadarıyla Şubat ayında bir etap ihalesi inşallah yetiştirse yapılacak. Ee, belki Şubat, Mart, yani bunlar da büyük proje, birkaç ay ileri geri sarkabilir. Ama e, Toplu Konut İdaresi'nin şu anda en önemli birkaç projesinden bir tanesi haline kentsel dönüşüm projesi geldi. Onlar da artık bu işi sıkı takip ediyorlar. Her hafta olmasa da iki haftada bir TOKİ'den buraya bir ya da birkaç ekip gelerek burada çalışma yürütüyorlar. Bunu da belirtmiş olalım. Yine belediyenin önündeki iki tane binanın kamulaştırma kararını meclisten aldık. Kamulaştırma çalışmalarını tamamladık. Yine eski postanenin kalkmasıyla ilgili de belediyenin altındaki birkaç tane daha dükkanın boşalmasını bekliyoruz. Dolayısıyla postaneyi de oradan kaldırarak orayı da bir güzel bir e, nezih bir çay bahçesi haline e, getireceğiz. İnşallah bunu Nisan'a yetiştirmek, yani yaz sezonunda, Ramazan döneminde oranın yapımını, peyzajını bitirmek amacımız, hedefimiz ve gayemiz bu. E, şu anda e, belki ilk etapta aklımıza gelebilecek, gündemimizi ve beynimizi işgal edebilecek bir takım sorulara cevap verilmesi. Yine şeyle ilgili, bu Eski Saray Mahallesi'nde bir parkın yapımıyla ilgili arkadaşlarımız gerekirse kamulaştırma çalışması Kesikbaş Türbesi'nin o bölgede. Bunu da muhtarlarımızın, hem Burhan Mahallesi hem de Eski Saray Mahallesi muhtarlarının bu uzun süredir talepleri. Bunu da inşallah bu yaz döneminde yapıp bitireceğimizi söyleyebiliriz. Tabii ben bunları söylerken mutlaka başkan yardımcılarımız da bu konularla ilgili gerekli notlarını alıyorlar. Bunları ben sizlerin adına söylüyorum.
Ben de şöyle burada oturuyorum. Şu yazıyı okuyorum. Şehrimizi birlikte yönetiyoruz. Çok güzel bir slogan başkanım. Teşekkür ederim. Son zamanlarda da takip ediyoruz sizi. Bu ziyaretleri sivil toplum kuruluşlarıyla olsun, gerek Muhalefet partileriyle olsun çok güzel bir girişim başlattınız. Bu konudan dolayı sizi tebrik ediyorum. İnşallah bu duyarlılığı ilimiz için sivil toplum kuruluşları da aynı şekilde sizin yaklaştığınız şekilde yaklaşırlar. Konu, mesele Niğde'ye hizmet olunca hep beraber olalım. Biz hepimiz birlikte Niğde olalım. Niğde'yiz. Bizim Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu'nda bir sloganı var. Biz birlikte Türkiye'yiz. Neden biz birlikte Niğde olmayalım?
Evet.
Memleketimize hizmet olunca hep beraber olalım.
Talebimiz olacak. Artı bilmiyorum mahalle temsilcimiz burada mı? Dere Mahallesi.
Orası sokakta içme suyu sıkıntısı mı var, kanalizasyon değil mi?
Kanalizasyon başkanım. Bizim özellikle su problemimiz.